Baştan beri evli olduğunu biliyordum. Saklamadın, Allah var. Malım mülküm eşimin adına dedin. Ben de benim gözüm malda değil dedim. Ama ekranlara öyle demiyorsun. Bana araba aldın, ben istemedim. Dükkan açtın, şirket açayım dedin, üzerimden para kaçakçılığı yapacaksın diye kabul etmedim. Beni bankalara gönderip hesaplar açtırıp kartlarımı aldın. Hepsi delilli. Karının bütün vergi borçlarını benim kredi kartlarım ve hesaplarımdan ödedin. Dekontları mevcut. Çocuklarını öldürmekle tehdit etmişim ya seni. Özel çocuğunun raporunu bile ben aldım. Hasta olduğunu bile bilmiyordun. Rehabilitasyon merkezi, okul kayıtları, hepsini ben yaptırdım. Okullarda velisi ben gözüküyorum. Hani çocuklarını ölümle tehdit etmiştim? Seni ölümle tehdit eden kadına neden çocuklarını dört gece bıraktın? Yalan söylerken bile delikanlı olamadın sen. Karın Reyhan çıkıp ben bilmiyordum dedi. Çocuğuna randevu alamayınca neden seni arayıp Tuğyan alsın diyordu? Büyük kızını bana getirmiştin. Reyhan perişan etti kızı günah diye. Kızını hayatında ilk defa kuaföre ben götürmüştüm. Çocukların haftada iki gün bizimle yemekteydi. Resimleri mevcut. Nerede tehdit Kervan? Eşini aradın, imam nikahı için izin aldın. Seninle dalga geçmiştim. Reyhan sana ulaşamayınca beni arar mesaj atardı. Tüp mide ameliyatı olacağı zaman çocuklara Tuğyan baksın dedi. Ben bu kadar kötüysem çocuklarını neden gönderdin soruyorum. Malında mülkünde gözüm olsa karının borçlarını öder miyim? Sana kredi çeker miyim? Kartlarımı verir miyim? Borç bulur muyum? Ben sana hiçbir zaman boşan demedim. Tam tersi, çocukların var dedim. Karın sanki beni ilk defa duymuş gibi davranıyor. Daha beş ay önce vekalet verdi bana. Ayrıydık diyorsun, beş Ağustos doğum günümde beraberdik. Ne ayrılığı Kervan, yattaydık. Sonraki süreçte her hafta sonu Maslak'taydık. Kayıtlarımız var, bunlarda mı yalan, bunlarda mı iftira? Ben İstanbul'dayken her gece gelip karım diyen sendin. Neden benimle kötü oldun? İnsanlar altın kaçakçısı demeye başladı. Linçleniyordun ve beni tehdit ettin. Çık anlat dedin, ben anlatmayınca sen de iftiralarına başladın. Senin için yazacaklarım şimdilik bu kadar. Ama devamı olacak Kervan. Bildiklerimi savcılık huzurunda da anlattım. Söylemeden geçemeyeceğim. Ben de her şey delilli, kayıtlı. Tek akıllı sen değilsin.